Arkadaşlar ben FAIL GAMER, bugün sizinle Agar.io'nun yeni bölümündeyiz. Agar.io'nun yeni bölümündeyiz. Bu üçüncü bölüm. Agar.io'nun üçüncü bölümü. Agar.io'nun üçüncü bölümünde birlikteyiz. Şimdi hızlı bir başlangıç yaptım. Hop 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 hayvan. Eşek, ben daha 57.yim. Bakayım bölüne. Abi ne yaptım? Oha, adam birbirini yiyerek beni yedi abi. Arkadaşlar bu arada ne söyleyeceğimi unuttum ya. Neydi? Aman koyayım unuttum. Şu adam vardı, şurada bir adam vardı. Heh. Şimdi bu depo videom. Depo videom. Yani depo video. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarım izlemeyi unutmayın yani, böyle diyeyim. Aklıma hiçbir şey gelmedi başka. Bu arada arkadaşlar önceki videomu biliyor musunuz? Hoppa troll. Önceki videomu biliyor musunuz? Şey neydi? Neydi? Abi neydi? Heh. Arkadaşlarımdan gelen sorular vlog. Arkadaşlar böyle vloglar tarzı vloglar gelecek. Böyle tuhaf tuhaf elametli elametli vloglar gelecek. Yani like atmayı unutmayın. Adam bana space atarsa adam patlayacak köpek gibi. Ben de bunların arasına... Ah! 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 Hadi at space. Göt at şuna space. Ben bak patlatırım hepinize. Oh my god. Oh, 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 oh my god. Abi hayır. Abi hayır. Beni yiyecekler bak. Beni yersen sıçarız bak. Şunu yemek istiyorum. Ufacık bir şey ama. Patlatayım mı lan? Patlayacaksın. Abi. Ah. Köpek gibi büyüdü, hiç patlamadı ya. Aa, patlayacak. Hoppa. Şimdi abi. Bölünebiliyoruz. Bölünelim. Daha hızlı yiyoruz, böyle eşek gibi büyüyoruz. Filan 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 mantar, minter, ilan, inter, Milan, Milan, Milan. Bu arada arkadaşlar yeni seri gelecek. Ne geleceğini daha düşünmüyorum. Ya, yeni seri gelecek ama. Hop, şöyle. Ne çeksem diye düşünüyorum. Yeni bir seri. Hop, oha, bir köpek gibi yedik. Açız biz. Ne kadar açız. İşte ne gelecek biliyor musunuz? Ne gelecek abi? Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Daha onu düşünmedim. Bakma bana, bakma öyle sikeceksin beni şimdi böyle. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Şu adam beni yemesi için like atın. Like atın gençler. Like atın. Like atın. Like atın.
Like atın. Oğlum adam limoncu dışarıda bağırıyor köpek gibi ya. Uf. Ne yapacağım abi ya? Camı şimdi kapat. Cam kapalı zaten. Kapalıymış. Ben her zaman cam açık durdum. Nefes alamıyorum köpek gibi. Ah. Ah 1 lira 1 lira ne 1 lira amına kodum çocuğu. Çürük veriyorsunuz. Bir şeyler. Bağırma bak. Ooo, köpekiz biz. Yeni seri silahlı bir şeyler gelecek arkadaşlar. Silahlı yani. Şu beni yiyemez. Ben de bunu yiyip. Ah! Abi ya. Şöyle şuna space atabilir miyim? Bok gibi. Abi. Ya sik. Sik. Hop abi bu kadar. İşte bu kadar. Beni yiyemezsiniz. Beni yerseniz ölürsünüz. Şimdi ikisi de benim için mücadele edecek. Bakın şimdi gençler. Aha. Gördünüz mü Thug Life? Bağırmayın ya köpek gibi. Ananı sikeyim, ödüm patladı. Orospu çocuğu. Gülmeyin ya dışarıdan köpek gibi. Arkadaşlar bu arada sınıf vlogları gelecek. Vlogun ikinci bölüm olarak sınıfta gelecek yani. Sınıfta dersin ortasında kuracağım, açacağım kamerayı. Yani bu adam, bunun içinde biri var diye hissettim. Neyse. Hop açacağım sınıfın içinde kamerayı. Oo, şey oynayacağız. Şişe çevirmece. Şişe çevirmece oynayacağız. DMC yani. Doğruluk mu cesaret mi yani sizin anlayacağınız. Bunu oynayacağız. Yani böyle yani. Bu böyle böyle. Hoppa böyle yapalım. Bence bunun içinde biri var derken yokmuş. Abi içinde biri var. Köpek gibi içinde biri var. Abi Jumbo sikeyim belanı oç. Bu video çok kısa olacak arkadaşlar. Çok kısa dediğim şöyle bir 6 dakika olacak. Şu anda kaç dakika görmek istemiyorum, bakamıyorum. Abi yedi beni ya. Bakayım hemen. 5 dakika olmuş. 5 bir son bir el girelim. Oo. Yemeklere bak. Yemeklere bak. Abi yemekler var ya. Oyun lagına sokayım. Orada yeni bir şey çıktı. Oyun lagına sokayım. Abi hayır. Abi beni yeme lütfen. Tamam işte bu kadar. Adam AFK. Şimdi abi şöyle gidelim. İşim olduğu için hemen videoyu sonlandıracağım yani. Kısa tutacağım. İşimi halledip yeni bir Hunger Games videosu gelecek. Hunger Games çekeceğim ya Skywars çekerim. O ikisini de çekerim ben muhtemelen. Abi ya köpek gibi yedi. Yazık, acıdım. İyi, gelin buraya. Hop abi. Abi hayır. Seni yer miyim lan? Yemedim ya abi. Abi hayır. Uuu. Ne Dararera. İşte bana. Abi ne yaptı gördünüz mü? Oh my god. Seni de yiyeceğim, seni de yiyeceğim abi, hayır. Hayır. Yemeyeceksiniz mi? Hayır, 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 hayır. Ah, oh, oh, ver bana da ver, bana da ver. Bu riske girerim, bana da ver. Bana da ver, bana da ver. Bana sıkıştım. Abi gördünüz mü? Abi bunlar köpek gibi bir takım. Kurtulduk. Abi. Oo. O köpek ya, ne mutlu Türk'üm diyene. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Like atmayı, arkadaşlarınıza kanalımı söylemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.